Dediler bir araya gelenler: Elbette uyarız büyücülere eğer onlar galip gelirlerse. Büyücüler gelince Firavun'a dediler: Verilecek mi bize bir ödül gerçekten galip gelirsek eğer? Dedi: Evet, olacaksınız elbette benim gözdelerimden. Dedi onlara Musa: Atın madem ortaya ne atacaksanız açıkça. Hemen attılar iplerini ve değneklerini ve dediler: Firavun'un yüceliği adına üstün geleceğiz mutlaka. Ardından attı Musa asasını. Anında yutmaya başladı yaptıkları düzenbazlıkları. Kapandılar bunun üzerine büyücülerin hepsi secdeye. Dediler: İman ettik bizler de herkesin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine. Dedi Firavun: İman ettiniz demek ona ben izin vermeden önce ha? Belli ki o en büyüğü, öğreten size büyüyü. Yakında göreceksiniz benim büyüklüğümü. Kestireceğim kesinlikle ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama bir şekilde ve asacağım elbette hepinizi toplu bir halde. Dediler: Önemli değil. Biz zaten sonunda döneceğiz Tanrımıza. Umuyoruz ki hatalarımızı bağışlar Tanrımız bizim, İnananların öncüsü olmamız dolayısıyla. Vahyettik Musa'ya, çıkar kullarımı yola gece vaktinde diye. Çünkü takip edileceksiniz siz kesinlikle. Firavun gönderdi kentlere derleyicileri. Aslında bunlar azınlık bir topluluk. Onlar kesinlikle duymaktalar bize kin ve öfke. Ama bizler de elbette tedbirliyiz tehlikelere. Derken çıkardık onları bahçelerinden, pınarlarından, hazinelerinden, varlıklarından, etkili ve yetkili makamlarından. İşte bu tarzda miras bıraktık orayı İsrailoğullarına. Düştüler onların ardına tam gün doğumunda.